Kızlar ne yapıyorsunuz kız? Yine ben geldim. Ne zaman geldim biliyor musun? Aslında akşamüstü videoyu çektim. Dünkü videoyu çektim. Aynı günün akşamı bu. Yani aynı çarşamba. Hani <laughs> milattan sonranın ilk günü, ilk gecesi kızlar. Öyle yaptım olmadı, böyle yaptım. YouTube'a girdim. Açık yorumlara dönüyorum, onlara dönüyorum, bunlara dönüyorum. Kızlar böyle kalıbıma sığmadım, içim içime sığmadı. İçim içime sığmadığı zaman benim ne yapmam lazım biliyor musun? Ya örgü örmem ya da şey. Bak namaz, din, iman karıştırma. Onu benim kadar yapan yoktur. Sürekli dilim zikirlidir benim. Hemen şey yaptım. Ya örgü öreceğim ya hamur işi yapacağım. Hamur işi de ay örgü de canım istemedi kızlar ya. Çok ördüm yeter galiba, açık da siz örün. Şimdi şey yapacağım. Baktım peynir var. Sıcakta hemen yenmedi. Yiyemeyeceğim. Öyle olunca buzluğa atmayayım ben onu dedim. Poğaça yapıp da buzluğa atayım. Hazır hazır çıkarıp götürüyorum. Hatta geçen kızlar tatile gittim ya ablamın yanına. Ona bile götürdüm. Aman kadın dünyanın yemeğini yapmış beni gelecek ya. 2 gün poğaça kemirdi. 2 gün poğaça kemirdi. Adı bende saklı olan kadın. <laughs> Ay manyak. Ay sevince ben sevinince herkese manyak diyorum kızlar. Millet şey yapıyor. Hani kızınca manyak diyor. Ben de sevinince bak çocuğu bile hoplatıp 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 böyle vuruyorum kıçına kıçına torunlarım manyak diyorum manyak. Kızlar artık kendi bedenime değer vereceğim. Kendime söz verdim ya Rabbimin huzurunda. O yüzden artık iyi olacağız. İyi olacağız. Zaten 36 yıl berbattım. Artık iyi olma zamanı kızlar. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ay diyorlar çok kızlar kızlar diyorsunuz. Kızlar 36 yıl boyunca her şeyi tekrarlaya tekrarlaya tik olmuşum galiba canım. Onun da kusuruna bakmam. Ne yapayım? Şey yapacağım. Öylesine bir şeyler yapacağım işte ama tarif mi vereceğim ya? Kaç yıllık kadınlara ben tarif mi vereceğim ya? Al iki yumurtayı kırdım. Şöyle beyazını da kırayım. Şöyle şuna sarısını ayırayım. İki ölçü falan yapacağım kızlar. Şöyle bir daha. Yani 4 yumurta kırmış oldum. İki tanesinin sarısını ayırdım. Gerisini de koydum. 4, iki tane sarı oldu. Aman Selma poğaçayı herkes biliyor. Senden mi öğrenecek? Devir kız yağı devir. Devir kız yağı devirdim. Yağı devirdim kızlar. Şöyle yoğurt kalmış. Onu da şöyle sıyırayım. Şöyle hepsini dökeyim. Çıktığı kadar olsun. Buzluğa atıyorum ben bunları kızlar. Ay çıkarınca taze gibi. Şimdi soğuyunca ben onları koyacağım koyacağım. Bakın göstereceğim size. Şimdi göstereceğim size.
Sizler ne yapıyorsunuz? Ben günden güne iyi olacağım torunlarımın sevgisiyle. Bakın ay. Allah. Her gittiğim yere boş gitmem Allah'ın izniyle. Öyle olunca ben bu kaplardan alıyorum kızlar böyle yüzlü. Yüzlü kap alıyorum. Götürüyorum. Götürdüğüm yerde kalıyor. İyi oluyor. Tabak, çanak boşaltma derdi olmuyor. Şimdi bunları koyacağım zaten. Çok güzel. Paran olduktan sonra her şey kolaylık ya. Tuz atalım. Ne kadar atam? Aman at Selma ya. At. Yağ attık. Sıvı yağ, yoğurt, yumurta. Tamam yetti, yetti. Azıcık şeker atayım şöyle. Azıcık şeker atayım. Şöyle de bir şeker atayım. Attım. E tamam. Unumu eledim. <laughs> Unumu eledim, duvara astım. Hadi bakalım at. Kız. Dur. Durun kızlar durun. Hatam olursa galiba affedin beni. Kızlar. Gelip ben de hata aramayın. Hata arayacaksanız birbirine söven kadınlara gidin. Acık onlara şey verin kızlar. Sizde Allah korkusu yok mu deyin. Neden böyle birbirinizi yapıyorsunuz deyin. Kadınlığımdan utandım kız bunları görünce ben. Ama şöyle YouTube'da bir gezineyim diyorum. Herkes birbirine O diyor, G diyor, K diyor. Yapman kız. Allah korkunuz yok. Sizde iman yok, iman. Sizde iman gücü zayıf. Öyle diyenlere sesleniyorum. Oturuyorlar sabahlara kadar saatlerce birbirlerini giydiriyorlar. Giydirmen kız. Önce kendi çöplüğünüzü süpürün. Kendi çöplüğünüzü süpürün. Ona buna laf atmayın. Gidin bana, gerçi kötü yorum yok bana. Kötü yorum yapacak bir şey yapmıyorum ki kızlar. Anca kadınlara faydam olur mu diye çiçek gösteriyorum. Yaptığım işleri gösteriyorum. Daha neleri göstereceğim nelere. Ruhen, ruhen ayağa kalkayım. Daha neleri göstereceğim. Bakın bir geriye dönük videolarıma bakın. Bir de ondan videolarına bakın. Ne var? Ne var? İki tane kabartma tozu. Ay kadınlığımdan utandım onları gördükçe. Ay ne reziller ya. Ne reziller ne kepazeler. Aman aman aman. Bana bulaşmayın da çöplüğünüzde oynayın. Benden size ekmek çıkmaz. Allah'ı unutmuşlar unutmuşlar. Allah'ı bilen insan. Benle kavga eden birine bile o kelimeleri kullanamıyorum. Bana o kelimeyi kullansa da ben kullanamıyorum. Allah'tan korkma. Ay, ay aynada bir kendinize bakın. Aynada bir bakın kendinize. Gerçi aynada kalplerini göremezler ki. Kızlar kızlar. Zararın neresinden dönerseniz kârdır. Bak ben 36 yıldan döndüm ama şu an bir günde yaşasam mutlu yaşamak istedim. Belki ömrüm bir gün iki gün bilemeyiz ki. Kızlar siz de imana dönün imana. Allah sizi ıslah etsin. Oturup da saatlerce sigara içip İki tarafa bilmem ne diyenlere söyleyemiyorum bile. Ondan söylediği lafları bile söyleyemiyorum. Sizin imanınız zayıf. Sizin imanınız zayıf. Ama doğru. Onlar da haklı. Herkese Allah içine merhamet vermez ki vicdan. Sizde iman eksikliği var. Biraz zikir çekin, tövbe edin. O zaman o zikir geri getirir sizin imanınızı. Bol bol dua edin, abdestsiz gezmeyin. Bak 5 vakit namaz vaktiyse ben 10 kere abdest alıyorum. Öyle benim yollam açıldı. Öyle Allah benim yollarımı açtı. Hasbinallah ve nimel vekil. Yıllardır bu zikir çekiyorum. Bu zikir bana çok iyi geldi kızlar ya. Hasbinallah ve nimel vekil. Ya et de ne edersen et. Bunlar o nokta nokta, bilmem ne nokta nokta. Öyle diyeceksin hasbinallah ve nimel vekildi kız. Yaşını başına almışsın. Gözümüz toprağa bakıyor. Genç, genç de önemli değil. Gençler de gidiveriyor. Acık kızlar. Böylelere siz de gidin de. Gerçi hemen engelliyorlardır. Gidin de acık. Edebinizi takının deyin. Olmayan edebinizi biraz takının deyin. Hepsine söyleyin. Ağzından pis kelime çıkan herkese söyleyin. Ya Rahman, Ya Allah. O Allah'ın isimlerini anıp da geçip de dedikodu yapamazsınız. Hepinize sesleniyorum. Lafı ortaya koyuyorum. Gerekirse çat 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 cevabınızı veririm. Gelip ben buraya gelip hasbinallah ve nimel vekil diyeyim. Ondan sonra o şöyle bu böyle yakışıyor mu size kız? Yakışıyor mu? Kendinize gelin. Kendinize gelin. Sizin için söylüyorum bu lafları. Yoksa umurum dışısınız. Kendi pisliğinizde zaten boğuluyorsunuz. Yakındır size Allah'ın belasını vermesi, yakındır. Yakındır. Kirletiyorsunuz. Ortalığı kirletiyorsunuz. Pis sözlerinizle ortalığı kirletiyorsunuz. Zannetmiyorsunuz ki siz izleniyorsunuz. Millet kaos için size gülmek için açıyor. Gülmek için. Sizin kendinizle eğleniyorlar ha. Sizi tuttuklarından değil. Sizle eğlenmek için seyrediyor millet. Benim el işlerime bakın. Siz kaos yaparak 80 bin izlendiniz mi? İzlendiniz mi? O diye diye, K diye diye, G diye diye. Gan nokta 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 diyor, O nokta nokta diyor. İzlendin mi sen? Ne gösterdin videolarında ne? Ne gösterdin? Benim şu zamana kadar yaptığım kadınların hepsi bana dönüyor. Şunu nereden aldın, bunu nereden aldın, ipi o öyle mi yaparız? Ne mutlu bana, ne mutlu bana. Diliniz zehir olmuş. İnşallah o dilleriniz kendinizi sokar. Benden de beddua bu kadar. Bütün kadınlara sesleniyorum. Pis, pis yürekli, pis yürekleri ağzına vuran kadınlara sesleniyorum. İnşallah o diliniz sizi sokar. Benden de beddua bu kadar. Yeter, yeter, önüme düşüyor. Ben izlemem böyle insanları. Ben kendi yorumlarıma dönemiyorum kızlar.
Ben Allah der susarım. Ben Allah diye diye 36 yıl susmuşum. Ben bu insanları ne kanalımda isterim ne onların seviyesine düşerim. Gelmeyin bana kız. Gelmeyin bana. Gelmeyin bana. Allah'ın isimlerini de anmayın ha. Dedikodu yapacaksınız. Allah'ın ismini anıp da açılış maçılış yapmayın. Anladın? Anladın? Allah'ın adını anıyor. Oo, yağdırıyor. Yağdırıyor. Kimse kimsenin ne çektiğini bilemez. Bundan kalpleri katran olmuş, katran. Bak ben sıkıldım. Kalktım. Yine bile boş durmuyorum. Açayım da oraya buraya söveyim demiyorum. Poğaça yapıyorum. 3 tepsi poğaça çıkar. Çünkü benim fırınım küçük. 3 tepsi poğaça çıkar. 3 tepsi de böyle mini şeyden yapacağım. Onu da göstereceğim size. Ben de oturayım, saydırayım, günahıma günah katayım. Yapmayın kadınlar kız, yapmayın. Yapmayın, çok günah giriyorsunuz siz. Hiç mi kitap açmıyorsunuz kız? Hiç mi kitap açmıyorsunuz? Hiçbir şey. Ama okusa da boş. Şura Allah demeyince boş kızlar. Boş, boş, boş. Selma ne diyorsun sen ya? Bırak, bırak, bırak. Herkes kendi pisliğinde boğulsun. Herkes kendi pisliğinde boğulsun. Ne pissiniz, ne katran gibi olmuş sizin kalbiniz. Katran gibi sözler. Kadın kadına diyor buna ha. Kadın kadına diyor. Kadın kadına pis pis hakaretler, yazık yazık yazık. Sizin adınıza utanacağım ama niye utanayım ki? Siz kendiniz utanın. Ben niye utanayım? Ben yaptığım işlerle, yaptığım sözlerle gurur duyuyorum. Gurur, gurur, gurur. Gurur. Zannetmeyin ki izleniyorsunuz. Millet size gülüyor, gülüyor. Millet size gülmek için açıyor. Siz de farkındasınız zaten. Kaos olmazsa tutunamayacağınızın. Kaos çıkarıyorsunuz. Kaos, kaos, kaos. Ay kaos bitti, izlenme düştü. Ay biraz da şuna söveyim. Ay biraz da buna söveyim. Kalkın poğaça yapın kız. Kalkın poğaça yapın. Buzluğu atmama gerek bile yok. Yarın direkt soğuyunca şimdi ben onları kaplara dolduracağım. Yarın direkt dağılır, onlar dağılır. Her yiyen Allah razı olsun dedim, bitti. Bitti. Ben böyle düşünüyorum işte. Benim düşüncemle bu konuştuklarımın düşünceleri çok farklı. O yüzden sus Selma sus. Kime ne anlatıyorsun ya? İşine bak. Aha yaptım kızlar. Yaptım, oldu. Şimdi bunu buraya alayım biraz. Poğaça. Şöyle bir peynir vardı kızlar. Baktım buzluğu atmayayım dedim. Ben bunu şey yapayım. Poğaça yapayım. Ben böyle kalacağı zaman şey yapıyorum. Anla. Dolaba atıyorum. Dedim dolaba atma. <coughs> Buzluğa atma dedim, şey yap. Şöyle şu yağın dibinde kalmış. Bundan da biraz şöyle tepsiye. Kızlar ben yağlı kağıtlı sevmiyoruz. Sevmiyoruz. Böyle illa tepside. Gerçi tepsi yıkaması zor oluyor ama tadı o kadar güzel oluyor ki. Bak bir deneyin. Bir deneyin. Şey yapmıyorum. Anlayın.
Kağıt koymayayım kağıt. <laughs> Kağıt koymayayım kızlar. Şöyle bıdış bıdış bıdış. Şöyle hemen atalım. Şöyle hemen atalım. Acaba oradan gözüküyor mu kızlar? Gözüküyordur ya. Şöyle muhabbet edem. Ne edeceğimi de bilmiyorum. Kalbim, yüreğim o kadar yaralı ki anlatamam. Deminden vallahi deminden, yoksa ben iki tarafa laf söylemem. Bana ne ya, kendi pisliklerinde boğulsunlar. Allah demeyen galiba. Ben 36 yıl uğraşmışım. Bir de ondan mı uğraşacağım? Şöyle bir televizyondan YouTube açayım dedim. Anam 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 anam. Alt yazılardan anlıyorum ha, alt yazılardan. Ne girerim öyle kanallara ne de bana gelsinler. Ben kendi kendime yeni yeni insanlar, yeni yeni insanlar geliyor bana. Selma onu öğrendik, Selma bunu öğrendik. Instagram'ım patladı. Instagram'ım patladı kızlar. Şöyle. Şöyle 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 acele acele yapıyoruz bakalım. Ben de ölçüm ölçü yoktur. Ama pratiğim çoktur kızlar. Şekle şükle de bakmam galiba. Şey miyiz biz? Yeni gelin miyiz? Biz iş yetiştiren diye hızlı hızlı yaparken iyice şey olduk. Aa, şekil şükür vallahi hiç yok. Ama yiyen nasıl mutlu oluyor, nasıl kız. Geçen götürdüm işte, denize gittim ya, ev sahibine götürdüm. Aman kadın dünyanın yemeğini yapmış. <laughs> Ya ama kendi iki gün benim poğaçaları kemirdi. Ay diyor, böyle güzel poğaça görmedim diyor. Hey Allah'ım ya Rabbim. Neden? Sevgiyle yapıldı. Ay kendim soruyorum, kendim cevaplıyorum. Bir de şunu bırakabilsem. Neden? Şöyle şöyle neden? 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 Tatlı geldi işte. Ben de şu yaptığımdan yemem. Ama dışarıdan biri bir şey getirdi mi tatlı geliyor kızlar. Ben çok hamur işi yaptığım için. Yarın bir gün de börek yaparız beraber. Daha ne kamera açısını becerebiliyorum, ne onu becerebiliyorum, ne bunu becerebiliyorum. Ama o kadar sevdiler. Ben Allah'a dua ettim zaten kızlar. Dedim ki Allah'ım kötü kalpli insana benim kanalımı gösterme. Duam uydu kızlar, duam uydu. Çocuklarım beni morali düzelsin diye açtılar bunu. Yaşadığım hastalıkları, yaşadığım şeyleri bildiği için. İstanbul'daki çocuklarım. Ama en ufak bana zarar gelmiş olsa anında, anında müdahale ederler. Anında müdahale ederler. Yani bana dokunan yanar kızlar. Şimdiden söylüyorum bakın. <laughs> Ömür boyu şey açamaz. YouTube açamaz. Ben bu kadar ipucu vereyim de gerisini siz düşünün. Ben öyle havlamam. Millet çıkmış ekrana boyuna havlıyor. Havlayan köpek ısırmaz kız, ısırmaz. Isırmaz. Ben havlamam. Ben havlamam. Çocuklarım anında müdahaleyi eder.
O yüzden kendi çöplüğünüzde oynayın. Kanallarınızı kapattırmayın. Ömür boyu kanal açamazsınız. Ömür boyu diyorum bakın. İsim vermeyip vermeyip sövüyorlar. Biz o ismi senin ağzından alırız. Biz o ismi senin ağzından alırız çatır çatır. Yüreği güzel insanlar gelsin, hep beraber bir şeyler yapalım. Ha, bu da ilk ve son konuşmam. Aman nereden konuştum şunları ya. Ama oturdum şurada televizyondan YouTube açayım dedim kızlar. Aman ne altyazılar ne altyazılar. Allah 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 Allah. Kız siz ateş olsanız kendinizi yakamazsınız kız. Siz ateş olsanız. Maşallah. Benden hariç de herkesin, aman Selma aman, benden hariç de herkesin avukatı var, bilmem neyi var, onu var, bunu var, polisi var, o var. Aman Selma, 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 Selma. Herkesin her şeyi var. Maşallah bende olan her şeye herkes hayali sayıklıyor, hayali. Onlar bende var, bende. Sizde yok. Elimi sallasam makama çarpıyor. Elimi sallasam sülalede makama çarpıyor. <laughs> Kızlar kızlar. Ay çok güldüm kızlar ya. Ondan haline güldüm şu an. Nereye bakacaktık, nereye bakacaktık? Açık, açık keyfim gelmeye başladı. Ama Allah dünü unutturmasın kızlar. Biraz da şey içiyorum kızlar. O etki etti. Sakinleştirici. Sanki pamucuk gibi oldum, pamucuk. Pamucuk gibi oldum. Açık şöyle içeyim. Çok baş ağrısı oluyor. Çok baş ağrısı oluyor. Açık içeyim. Hemen kırdım içtim. Uyuyamayan bir de uyku yok. Hemen uyku ilacı aldırdım çocuklara. Açık da onu gram içeyim. Öyle böyle, öyle böyle şöyle alışacağız kızlar. Şöyle pembiş taktım. Hayatım renklensin galiba. Aha, şöyle de model yaptım. Hadi bakalım. Benim güzellik gibi bir takıntım yok. Yaptık. Yaptık oldu. Yaptık oldu. Yaptık. Hemen verelim ben bunu fırına. Kız şeyi nereye attın Selma? Ha, burada. Hemen şöyle üzerlerine yumurtayı sürelim. Tamamdır. Şimdi tepsi, ay fırın küçük olduğu için sıra sıra pişireceğiz bunları. Herhalde benim 3'e kadar sürer işim. Şu an saat 1. Heh. Bunu iki video yaparım. Bu poğaça videosu olsun. Bir de şey yapacağım aynı anda. Kızlar. Çörek otlu kurabiye yapacağım. Kızım pek yapıyor onu, küçük kızım. Buradaki Sinemim. Aman bir güzel oluyor, bir güzel oluyor, bir gör. Aman devrildi. Devrildi, devrildi. Aha, şöyle. Şöyle kızlar.
Hemen ben bunu atayım. Poğaçayı da yuvarlayayım. Sonra piştikten sonra zaten gösteririm size. Şöyle. Şunu da şöyle hemen yapalım. Bu 3 tepsi olacak kızlar. Poğaçalar <coughs> 3 tepsi. 3 tepsi de şey yapayım. Mahlep aldım, mahlep. Mahlepli güzel oluyor. Varmış ama kim bilir kaç senenin mahlebi, öyle olunca mahlep aldım dün. Hemen onunla şey yapayım. Mahlepli yapayım. Şöyle. Poğaçalar. Ay çok sıcak içeride. Bir odada vantilatör çalışıyor. Bir odada klima çalışıyor. Yattığım odada. Klimadan da çarpılıyorum ben. Şunu atayım kızlar. Tamam, o pişsin. Şunu da yuvarlayalım. Öyle böyle şöyle. Hayat devam ediyor kızlar. Rabbim öyle demiş. Hayatının altının, hani hayatım alt üst oldu diyorlar ya, şu an ben o şekilim. Hani alıştım düzen alt üst oldu ama Rabbim demiş ki hayatının altının üstünden güzel olmadığını ne biliyorsun? Doğru. Gerçekten güzelliklerle gelecek, inanıyorum. Rabbime dua ede, dua ede, dua ede. Zamanı bu zamanmış. Ha, ben yanlış konuşmuşum aslında. Annelikten istifa ediyorum. Annelik değil. <laughs> Ben daha anneanneyim. Ne anneliği? Anneannelikten bile istifa edemem. Ben 2 ay sonra zaten İstanbul'a torun bakmak gideceğim. Yani onlar şöyle olsun böyle olsun diye sabrım tükendi evlilikte. Arkadaş kalmayı da beceremedik. O yüzden bitirdik kızlar. Resmiyete müracaat ettik. Evliliğim hakkında konuşmayan, kötü yorum da yapmayın. O yüzden kaldırdım videoları. Kötü konuşmuşlar çocukların babasına. Öyle olunca kaldırdım. Gelemem öyle şeye. O benim çocuklarımın babası. Allah herkesi gittiği yerde mutlu etsin herkes. Şu an herkes layık olduğu yerde. Hak ettiği yerde. İnsanları fazla ayağında dönmeyin. Benim size tavsiyem. Fazla beslemeyin. Fazla beslenen azıyor. Fazla beslemeyin. Fazla değer vermeyin. Tavsiyem bu olur ama herkese, herkese, insanlara.
Bak böyle söven sayan insanları gördükçe hayvanlara daha da aşkım artıyor. Hayvan seviyorum kızlar, ben insan sevmiyorum. Çünkü insanlar kötü kalpli. İnsanlar kötü kalpli. Bu sayfayı açtıkça her gün, her gün, her dakika duam sadece şey: Allah'ım kötüye benim sayfamı gösterme. Kötüye benim sayfamı gösterme. İyi insanlar gelsin. Şu ana kadar da hiç yanıltmadı Rabbim. Hep iyi insanlar. Hep. Hep bana teselli verecek insanlar geldi. Bakalım, videoyu hiç durdurmadım kızlar. Ben şekil şükülsüz yaparım ama çok tatlı olur lezzeti. Ama sunum yapıp şekil şükül olandan da lezzetini biliyoruz. Hiç lezzetli şeyler yapmıyorlar. Bizim böyle normal bildiğimiz poğaça. Sıvı yağlı yaptım. He, margarin eritmedim. Bazen de margarin şey yapıyorum. Margarin yok bak. Daha da bitmiyor. Benim elim çok bereketlidir kızlar. Bitmedi ya. Daha iki tepsi daha yapar. Mecbur buzluğa atacağım. Bitmedi. Şu anda da pişmesi uzun sürüyor. Büyük fırınım olsa 3 tepsiyi arka arkaya korum. Hemen pişer yan yana iç içe. 3 tepsiyi. Böyle pişirirken çok zaman kaybediyorum. Kızlar her hayalim yıkıldı. Ben ne özeniyordum İstanbul'dan geldiğim zaman, hayalim neydi biliyor musun kızlar? Şu aygaz da çok eski, çürüdü. Şuraya kırdırıp ankastre, ankastre istiyorum diyordum hep. Küçücük hayallem hep yarım kalıyor kızlar. İnşallah zamanla çamaşır makine bozuk, bulaşık makine bozuk. Sıra sıra onları şey yaparım. Takside girerim kızlar, takside. Şimdi ben bir de bakalım durdurayım bunu. Çok uzun olduğu zaman atamıyorum kızlar. Kaç dakika olmuş kız? 23 dakika mı olmuş? Ay yakını gözler de görmüyor. Yeter. Yeter. Bir de pişip de böyle şey, şimdi piştiğini gösteremeyeceğim size. Piştiğini gösteremeyeceğim. Kapatayım bakalım ben bunu. Allah'a emanet olun kızlar. Allah deyin kız. Allah deyin. Öyle onlara kötü kötü saydıracağınız kadar Allah deyip tövbe estağfurullah deseniz var ya, <laughs> kalbinize nur ya nur. Nur. Aman tiksiniyorum sizden. Öyle kötü konuşanlardan tiksiniyorum. Benden uzak olun. Hadi bakalım güle güle.